Merhaba, bu videoda sizlere Linasoft taksitli satış modülünden bahsedeceğim. Taksitli satış modülü, Linasoft ön muhasebe modülleri olan cari, stok, fatura, kasa, banka, çek senet altyapısı ile çalışır. Taksitli satışta olup da bu modüllerde olmayan en önemli kavram ödeme planı kavramıdır diyebiliriz. Dolayısıyla taksitli satışı stokların carilere belli bir ödeme planı çerçevesinde satışını, bu satışların faturalandırılmasını, tahsilatlarının takibini, borçların takibini sağlayan modül olarak tanımlayabiliriz. Taksitli satış modülü e, temel olarak bir giriş ekranından oluşur. Bu ekran bir liste ile, daha önce yapılmış olan sözleşmeleri, satışları gösteren bir liste ile açılır. Burada filtreleri değiştirerek, listemizi yenileyerek bütün sözleşmelere ulaşabiliriz. Daha önce yapılmış sözleşmelere, sözleşme üzerine çift tıklayarak girebiliriz. Bu ekranın detaylarından bahsetmek istiyorum. Ee, burada daha önce yapılmış bir e, sözleşme, taksitlendirme örneği var. Biz sıfırdan örnek de yapacağız ancak mevcut bir örnek üzerinden ekranımızı birazcık tanıtmak istiyorum. Sözleşmenin temel bilgilerinin girildiği, başlangıç bitiş tarihi, hangi cariye satışın yapıldığı, e, ilave açıklamaların girildiği bir ekranımız var. E, burada bir stok tablomuz var. İstediğimiz kadar satış stok ekleyebiliriz. Burada bir tek satış yapılmış. Sözleşmemizin para cinsi var. E, farklı döviz birimlerinde çalışabiliriz. Diğer yandan satış tutarı, indirim tutarı, net satış tutarı, peşinat tutarı ve nihai olarak taksitlendirilecek tutar görünüyor. Yan tarafta taksit tablosunu görüyorsunuz. E, renklendirmeleri daha sonra detaylı olarak açıklayacağım ama şimdi şöyle söyleyebiliriz. Yeşil renkler ödenmiş taksitleri gösteriyor. Sarı renk kısmi olarak tahsil edilmiş taksittir. Mavi renkler ise henüz vadesi gelmemiş taksitlerdir. Burada peşinatın da aslında tahsil edildiğini renginden anlayabilirsiniz. Yan sekmelerde bu sözleşme dolayısıyla oluşmuş dekont ve faturaları görebilirsiniz. Bir sonraki sekmede, tahsilat sekmesinde sözleşmeden dolayı yapılmış tahsilatları görebilirsiniz. Bütün ekranlarda, tablolarda o tablo üzerindeki işlemleri, yapabileceğiniz işlemleri gösteren bir context menü açılır. Burada da var. Ödeme planı tablosunda da var. Ek bedel tablosunda da var. Ek bedel nedir? Bu kavramlardan da birazdan örneklerimizde bahsedeceğim.